Sevgili ikizler, bazı planlarınızı ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Bazı planlarınızı da başkalarının gayretlerinden dolayı ertelemek durumunda kalabilirsiniz. O sebeple plan yapmak on bir ile on yedi Temmuz tarihleri arasında biraz zor olabilir. Ve e, hazır olmadan kariyerle ilgili bazı detaylarda soyunabilirsiniz. Büyük büyük işlere soyunabilirsiniz. Hazır olmadığınız bazı girişimleriniz olabilir. Yani romantik anlamda düşünmüş ama kurgunuzun eksik olduğu, ayaklarınızın sağlam yere basmadan e, bazı detayları planladığınız bir haftada olabilirsiniz. Gerçekte böyle değilsinizdir. En doğru kararı alabilmek için çokça ikilemde kalıyorsunuzdur. Bakın ne dedim? İkilemde kalmanın da sağlıklı tarafı en doğru kararı almaya gayret etmek. Ama aniden ödemeler çıkabilir. Özellikle de Perşembe günü bu hafta. Ve e, yatırımla ilgili bir borcu ödemeyle ilgili subjektif düşünebilirsiniz. Ve birileri size ben sana bunu daha önce hatırlatmıştım diyebilir. Bir şeyleri size bedelini ödetmeye çalışabilir. Aslında haklı durumdasınız. Belki de eksik de eliniz. Belki de tam zamanında ödeme yapmak konusunda çok da e, olaya hakim değildiniz. Ama bazı planlarınızı bu eksik ödemeler, gecikmiş ödemelerden dolayı ertelemek zorunda kalabilirsiniz bu hafta. Eşinizle, sevgilinizle, hayatınızdaki kişiyle sürtüşmeleriniz varsa, ters düşmeleriniz varsa özellikle bu hafta bunların sonu. Dolayısıyla herkes birbirini daha net, şeffaf anlıyor. Herkes birbirini anlamaya gayret edecek bu hafta. Siz de aynı şekilde. Önlem aldığınız konular birer birer gerçekleşiyor. O sebeple önlem aldınız ise, kenara para attınızsa, işte o gün, o kara gün diyelim, o ödeme günü diyelim, şimdi gelmiş durumda. Demek ki neymiş? Bazı ödemelerini yapmanız gerekecek. Çok net, çok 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 objektifsiniz. Bu hafta bu konuda hiçbir sorun yok. Netlik sizden yana. Ben gerçekçiyim kardeşim dediğiniz pek çok detay var. O yüzden o kenara attığınız para da işe yarayabilir eğer zamanında bunu yaptınız ise. Nisan'da, Mayıs'ta kötü güne hazırlanıyorum dediğiniz bazı belki de tatil için ayırdığınız bir para olabilir. İşte bunların hepsinin kötü senaryonun karşılığı şimdi önünüze çıkacak. Dolayısıyla bu hafta resmen ödemeler haftası diyebiliriz sevgili ikizler. Günlük hayatınızda bazı detaylar aksayabilir. Otomobil bozulabilir, bilgisayar bozulabilir. Siz de bunların peşine koşmak zorunda da kalabilirsiniz. Çocukların eksiklerine koşmak zorunda da kalabilirsiniz. Umarım bayram sevincini hem siz hem de sevdiklerinize yaşatırsınız. Hem siz yaşarsınız. Ee, ve kanalımı takip almayı unutmayın. Size söyleyecek çok şeyim var yılın ikinci yarısında.
Ve böylelikle on bir on yedi Temmuz tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarımı tamamlamış oluyorum.
Ve gelelim.
Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz memnun olurum. Bana en çok astrokartografi ile ilgili sorular soruyorsunuz. Yurt dışına gitmek istiyorum, hangi ülkeye gitmeliyim, hangisine daha kolay gidebilirim ya da oğlum okuyacak, kızım okuyacak, başka ülkelerin nereye gitmesi gerekiyor, kalıcı fırsatları var mı, hangi şehir, İzmir mi, İstanbul mu, Ankara mı gibi sorularınız var elbette. Sakıncalı olan ülkeler ya da sizin için fırsatlar olan, para kazanabileceğiniz, kolaylıkla gidebileceğiniz ya da blokajlar olan ülkeleri, şehirleri astrokartografi düzleminde değerlendiriyoruz. Yani sizin doğum haritanızın dünya haritası üzerindeki iz düşümüyle değerlendiriyoruz. Dolayısıyla astrokartografi ile de ilgili, doğum haritası analizi ile de ilgili benden her zaman danışmanlık alabilirsiniz. İletişim bilgilerim bütün videolarımın altında mevcut. Görüşmek üzere, hoşça kalın.